Merhaba sevgili izleyiciler, kanalımda hoş gördüm hepinizi. Yine yepyeni ve muhteşem bir videoyla karşınızdayız. Türk televizyon dünyasının başarılı oyuncuları Burak Berkay Akgül ve Özge Yağız gündemi sarsmaya devam ediyor. İster özel hayatı isterse de paylaşımlarıyla her zaman dikkat çekmeyi başaran oyuncularımız Burak Berkay Akgül ve Özge Yağız'ın sosyal medyada görüntüleri milyonlarca beğeni almaya devam ediyor. Çiftin yaşadığı ilişki, özel hayatıyla ilgili yaptıkları paylaşım gündem olmaya devam ediyor. Aşk dolu fotoğrafları, yepyeni paylaşımları, özel görüntüleriyle Özge Yağız ve Burak Berkay Akgül'den muhteşem fotoğraflar.